Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane gizli yer göstermeyeceğim. Bir seriye başlıyorum artık. Adına ne koysam? Bir aile. İyi aile olabilir. Şimdi üç kişilik bir aile olacak. Muhteşem aile olabilir. Evet, muhteşem aile. İlk önce gelin şuradan. Bu arada kalem almadım. Bir tane nasıl desem, hani böyle kalemler olur ya mürekkepli. Neyse sonra anlatırım ben onu. Geliyorum bakalım yeni neler çıkmış. Ne diyor? Tamam. Kayıttayız değil mi? Heh, kayıttayız tam. Şimdi diyor ki bize hangi emoji? Ben bu emoji diyorum. Evet. Çok az bir farklı. Hı. Hangisi? Tabii ki de kedi. Biz biliyorsunuz ki aa kedi. Ben sekiz seçiyorum çünkü biliyorsunuz sekiz yaşındayım ama on daha çok çıkmış işte. Anlamıyorum pek ama neyse. Başka şey yok herhalde. Hah. Bu gizemli şey. Yani bakın. Siz de bunları gösterdiğim yere girerek böyle sorular çözebilirsiniz. Ya kalpli. Şöyle gidelim. Heh, boş boş. Şimdi gidelim, benim karakterleri sıfırlamam lazım. Üf ya üf. Neyse yine de yaparım karakter. Şimdi size karakterlerimi göstereceğim şuradan. Ben açılınca geleceğim. Evet açıldı, ben kıyafet ay kıyafet diyorum. Karakter yerine giriyorum şu an şu an. Evet geldik. Gidiyor. Bunlar çok uğraşmamıştım aslında. Şimdi ilk önce kimi yapalım? Annemizi yapalım. Şuradan en büyüğü seçiyoruz. Şuraya giriyoruz. Benim klasik ten rengim. Şuraya giriyoruz. Girmişiz. Şuradan en açığını seçelim annemize. Annemizin saçı kısa mı? Sinir mi?
Annemizin saçı bulmasın. Şu deneyelim bir bakalım. İşte şununla bir idare edelim. Şuraya gelelim. Burun rengini hemen düzeltmem lazım. Ve burun... Allah. Bir dakika. Şart, şarja takıp geleceğim. Evet şimdi alanımda şarj aletine geldim. Aldım aldım. Allah. Şimdi tak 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 tak. Seri. Evet. Şimdi geldik, benim klasik burnumu seçiyorum şuradan. Klasik burnum. Şuraya. Klasik azdım. Saç böyle kalacak. Çok sevdim. Şu nasıl olur? Yok. Şu. I -ı. I -ı. Bu arada oyun sesini kıstım. Beni daha iyi duyun diye. Anne bunu seçeyim mi ya? Çok güzel ki ben bunu çok seviyorum ama böyle daha ne olduğu belli olmaz. Neyse böyle bir üstünde kalsın, deneyelim bakalım. Hı, bu olabilir. Şimdi gelelim babişimize. Aa, yine klasikten renk. Klasik saçım. Şu saç olur mu ki? Yok ya. Bu saç iyi. Ben hep erkek yaptığımda bunu kullanıyorum zaten. Yok değil. Bu kuaförün saçı bu değil. Hmm. Şunu girelim, şunu girelim. Şuradan ilk önce bunun rengini değiştirelim. Şuraya girelim. Buna girelim. Benim klasik burun niye çıkmıyor acaba? Şuraya girelim, şuraya, şuraya girelim. Yok, şuna girelim. Yok olmaz. Şuna girelim. Şuna, şuna girelim. Ve baba için şunu seçelim. Hmm, dur ben annene bir şey yapacağım. Bakın. Bebek de böyle oluyor yani direkt karaktere tıkladığınızda. Hmm. Hah, bu anne için daha uygun. Şimdi bir tane de çocuk yapalım. Bu çocuk boyunda olsun. Şuna girelim. Şuna girelim. Saçı girelim. Saç rengi bunun şöyle olsun mu ya? Çok küçük pembe. Yok.
Kız olacak. Tabii ki de. Annesinden biraz saçı değişik olsun istiyorum. Şu olsun. Sakal olmayacak tabii ki. Burnumuz klasik seçelim. Kaş rengimizle gelelim, şunu seçelim. Allah. Telefon araya düşüyor diye. Şu an telefon tutmuyorum. Koltuğun üstüne koydum. Yani benim koltuğun üstü dediğim yeri anlarsınız. Herif oldu. Kısa bunu alabilirim çocuğa. Çocuğun elleri yok anne. Tamam, şimdi halimizden çıkıyoruz. Burada hiç bölmeyeceğim. Bir, bu arada ben oyunu bir sıfırladım, sonra evimi yaptım falan filan filan filan. Bu videodan önce bayağı uzun sürdü ya. Evet, klasik yapma yerimize geliyorum. Kahveyi koymuşum. Şuraya kapayalım. Babamız gelmedi diye üzülmeyin. Şimdi şuraya şuraya basıp şuradan da şuraya basıp tekrar Allah gel kız. Babamı bulacağım ben. Gel kız baba. Abi baba. Baba. Nerede kız bunların babası? Abi baba. Babayı tekrar ayrı, ayrıdan yapıp geleceğim. Gelmeyeceğim çünkü baba kısa soruyor. Direkt ona gireceğim. Yere gireceğim. Yere giriyorum. Gördüğünüz gibi şu an girdim. Açılıyor. Açıldık, şu babaya tıkladık. O mama tamam. Meow. Evet, giriyoruz. Gidiyoruz. Bu kadar kısa, sizin de bir karakteriniz gelmiyorsa böyle yapabilirsiniz. Bana bir taktik olsun. Ama, ama yine gelmedi. Bu Allah, ben nereye tıkladım? Bak şimdi YouTube'a gidiyorum. Amina tamam. Video. Bunlar şimdi baba gelmediği için baba ilk başta yapıp böyle yapacağım. Ama çok seviyorum Muzli.
Mizah. Mizah. Ah Mina tamam. Oh. Hey, evet hey. Hı. Can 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 cin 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 cin. Cin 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 cin. Cin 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 cin. Cin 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 cin. Evet, bölümler gelecek okey. Amina a. Dahil. Bu. Bunu düzeltip çıkacağım. Bir de gülümsemesini kaşlar falan hiç ellemeyeceğim. Gerçekten sonra bozuluyor. Şuraya girdik, şuraya. Ne düştü bir dakika. Bir şey düşmemiş, tamam. Çıkıyoruz. İşte çıkıyorum. Concuca cec. İşte çok kolay lan bu. Şimdi şuraya giriyoruz, şuraya giriyoruz, şuradan sonra seçiyoruz, şuradan açıyoruz, seçiyoruz. Bu arada lütfen benim içeriğimi çalmayın ya. Zaten benim içeriğimi kullanır ki. Değil mi? Çıkıyoruz, lütfen ol. Lütfen ol. <laughs> Benim babamı kaybetmek istemiyorum baba. Yani ailemizin reisini. <laughs> Anne babam. Üf ya, bunu ben burada buralarda bir yerde arayıp bulurum. Aa, buldum. Ten renkleri aynı bir kız ya da erkek bulacağım. Kuaföre gireceğim. O saçı se seçeceğim. Rengi farklıysa rengini değiştireceğim. Evimi de sonra gösteririm. Bu videom yüklenirken ben de bu videoyu çekerim. Ev turu vlog diye. Bu kaç dakika oldu? on iki dakika olmuş.
Hmm, şuraya, şuradan ailemizden minik birini gösteriyoruz. Kız gel buraya. Bu oğlum uygun mu? Hmm. Sevdim ama sakalı. Bu olur. Dur bakayım. Ne? Kısa var. Hmm. Hmm. Tamam. Aa, koyun yok bu. Sakal olmasa var ya. Ha şu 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 şu. Hiç güzel erkek saç modelleri yok mu ya? Bak bakayım kadın. Kalk kadın. Geç yerine kadın. Hah. Hı. Şimdi şundan kalksın ilk önce. Gezmem, gezmem, gezmem ya. When I stay. Şu an sesimin bok gibi olduğunu biliyorum. Şimdi bir de şuradan bir şey deneyeceğim. Şurada bir şey gördüm. Hayır olmuyormuş. Şurası ya. Sıkılık var bakın şurada. Gezmem gezmem merhaba, benimle evler misin? Zaten bizim ya. Mal. Doğru. Ne yapayım yani arkadaşlar, burada böyle konuşmak durmak. Selam kız. Selam baba. Ne buradan? İşte işte evime gidiyorum. Şimdi evde yatağımı de... Aa durun. Burada bitirmem lazım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye.